Selam gençler, bugün en eğlenceli Cartoon Box animasyonlarını izleyeceğiz. Biliyorsunuz ki benim animasyonlara karşı özel bir ilgim var. Her türlü animasyonu seviyorum. Her türlü animasyonu sevmiyorum. Çoğu animasyonu seviyorum. Çünkü yanlış yerlere çekilecek ondan sonra başıma bela almak istemiyorum. Çoğu animasyonu seviyorum. Ve sizler de benimle birlikte izlerken eğleniyorsunuz biliyorum. Yorumların çoğunu okuyorum. Çok teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için. O yüzden dedim ki yeni bir animasyon videosu neden gelmiyor? Like atmayı unutuyorsunuz, farkındayım. Unutmayın like atmayı. Like ve yorum atmayı unutmayın. Haydi gelin videoya geçelim. Marilyn Monroe'nun bir animasyonunu yapmışlar. Bu Türkiye'de çok değişik şekilde ismi telaffuz edilen bir insan. Marilyn Monroe diyenler var, Marilyn Monroe diyenler var. Çok değişik yani. Ne oldu? Ha, bir tane filminde eteği uçuşuyordu tabii, o meşhur filme. Onu yapmaya çalışmışlar. Hoşuna gidiyor. Niye hoşuna gitti ki? <laughs> Niye hoşuna gitti abi bir insanın? Oha! Harbi ayıp ama bu yaptığınız. Ne oldu? Ya abi iğrenç ya. İğrenç, hiç böyle bir şey beklemiyordum. Harbiden iğrenç ya. Palyaço mu bu, ne bu? Ha, şaklaban. Kral da var. Ha, onlara şey yapacak. Eğlendirecek onları. Ama bu insan buna güler mi ya? <laughs> Aynen, bir insan böyle bir şey niye güler? Böyle top atan insanlarla niye eğlenir yani? Belki de eğlenecek başka bir şeyler olduk, olmadıkları için. Şu an bir aydınlanma yaşadım. Yargılamıştım onları ama ayıp oldu. Yani <laughs> ben eğlenecek başka bir şey yok ki. Top atacak eğlencen. İşte ne bileyim ağzından alev çıkaracak eğ- eğlencen. Mecbursun, yapacak bir şey yok. Bak eğlenmediklerini fark etti. Ne oluyor lan? Kadeh madeh aldı, onları çeviriyor. Niye eğleniyorlar <laughs> bununla, ben anlamadım ya. Kılıç aldı, balta aldı, onlarla onları yapıyor, onlarla eğleniyor. Sırf eğlensinler diye böyle topu bıraktı böyle şey. Aa, bir tanesi düş. <laughs> Yapamamış. Olmamış yani, becerememiş. Ha, sihirbaz. Bu da bir sihirbaz. Bak topla. Aa, gitti şapka. Hadi geri getir. <laughs> Hadi geri getir şapkayı. Hadi geri getir, hani sihirbazdın. Herkes üzüldü, ağlıyor, bir şapka düştü diye niye bu kadar tedirgin o? Aha. Bak geldi, kuş kurtardı. Abi kendimi aptal gibi hissediyorum bunları izlediğim için. Hiç eğlenmiyor. Aa. Ne oluyor? Ha. Çocuklar <laughs> havai fişek atarken cadıya denk geldiler. Yani ne kadar kötü bir talih düşünsene. Ne kadar kötü bir şans ya. Havai fişek atıyorsun, yukarıdan cadı uçuyor. Al işte. Ve kurbağa oluyorsun. Yaratıcılığa bakar mısın? Frame Order'ın yaratıcılığına bakar mısınız? <laughs> Ya hala gülüyorlar bir de buna. Oha, öldü. Nasıl geri bunlar kurbağadan geri dönecek? Öyle kurbağa olarak kaldılar. Nasıl yapıyorlar bunu ya? Bunu nasıl yapıyorlar böyle döndürüyorlar döndürüyorlar, at falan yakalıyorlar bir de bunlarla. Bu yakalamıyor at. <laughs> Bu kızlar etkilemeye çalışıyor. Kızlar da hı diye etkileniyor. Ha, birini yakaladı bak, aldı. Nasıl hoşuna gidiyor ya?
Ha, aranıyormuş. <laughs> Ha, onu seçti zannetti ama aranıyormuş. Temizlik şirketi geliyor, bir tane müzeyi temizleyecek. Değil mi? Öyle, evet. Öyle. <laughs> Bayağı da tozludur onlara. Bayağı da <laughs> bayağı da aşırı tozludur ha. Al. Bu adam bu bütün bu müzeyi perişan eder, ben size söyleyeyim. Arkadan gelen bir elektrik süpürgesiyle müze mi temizlenir ya? Aha. Hayır hayır, yapma öyle bir şey. Öyle bir şey yapma. Öyle bir şey yapma. Öyle bir şey yapma. Ya elinle al. Ne oldu? E tamam, bu kadar basit. Ay, bu çok kötü oldu. <laughs> Bu çok kötü oldu ya. Bunu yaşayanlar var mı? Var değil mi aranızda? Ben yaşadım çünkü. Bu, gerçekten böyle şeyler başıma gelebiliyor. Benim başıma geldi. Hipnozla alakalı bir animasyon bu da. Ne yapacak? Yemek yapmış. Kocasına götürüyor. Ne güzel hazırlamış. Niye bu kadar seviniyor ya? Yem Ne oldu? Kötü diyor, bunu diyor al götür diyor. Ayıp ayıp. Azıcık nezaket öğren azıcık. Aha, hipnoz edecek adamı. Al işte, gördün mü? Nezaketen dersin ki ben toktum da şöyleydi de böyleydi de bir şekilde işin içinden çıkarsın yani. Aha, ye bakalım. Oh. Mis gibi de yedi valla. Şu yemek yemeyen çocuklara böyle mi yapsak acaba ya? <laughs> Ne kadar mantıklı değil mi? Ya oha. Ayıp ama böyle de intikam alınmaz ya. Adam haklıymış ya. Kadın psikopat çıktı. Adam <laughs> haklıymış yani. Öyle yapmakta haklıymış. Kadın ayrı manyak çıktı çünkü. Aha. <laughs> Ya abi nasıl bir psikopatsınız siz ya? Aa, hamile galiba. Hamile bir çift var. Hamile bir çift değil. <laughs> Hamile bir... <laughs> Ne oldu? Değil mi? Hamile değil mi? Değilsin diyor. Hamile değil. Hamile çift değil dedim de hamile anlata... Anlatamadan bir şeyler oluyor ve benim onu yorumlamam gerekiyor. Anladınız siz onu. Hamile kalamayacaksın mı dedi. Ne dedi? Aha. Dilek perisi geldi işte. Hani kalamayacaktı hamile? Demek ki tıp da yanılabiliyormuş. Bak dilek perisi gelirse <laughs> dilek perisi gelirse bu kadın hamile kalabilir. Araba mı istediler? Bebek isteseydiniz ya. Lazer makinesiyle bölecek adamı. İkiye bölecek galiba. James Bond'u ikiye bölecek. Bozuldu mu? Belki makine soğuktur. <laughs> Belki soğuktur, ısınması gerekiyordur. Bir aç kapat. <laughs> Bir fişinden çıkart, tak iki vur. Türk usulü bunlar. İşe yarayabilir. Aha, Superman geldi. Aha.
Böyle saçma sapan bittiği için mi ben acaba gülüyorum? Böyle hiç beklemediğimiz bir şekilde bitiyor ya, belki ondan gülüyoruz. Geç mi kaldı, ne oldu? Ha, aşçıymış, geç kalmış. Krep gibi bir şey yapacak galiba. Pasta mı krep mi, ne yapacak? Sabah sabah bir insan ne yapabilir? Pasta yapmaz herhalde sabah sabah da ya. Kardeşim sabahın körü ya. Niye pasta yapıyorsun? Ha, sipariş götürecek. Bence yetişmeyecek o. Trafiğe takıldı. Bisikletle götürmeye <laughs> karar verdi. Aha. Hep bütün aksilikler böyle şeylerde biliyorsunuz değil mi? Bulur yani, insanı bulur. Bir yere yetişeceksin ya, yetişemezsin ya. Allah kahretsin, yetişemez. Çimentoya takıldı. Ay donacak şimdi, hiç giremeyecek oraya bence. Bunun için mi söylemiş? Palyaçoymuş da saçma ya, bu çok saçmaydı. Öf vallahi çok saçma. Palyaçoymuş da ya, kendi şaka yaptı güya. İyi bok yedin. <laughs> Saçma sapan. Buluşmaya geç kalan bir kadın görüyoruz şu anda. Genellikle kadınlar geç kalıyor bak. Erkekler koştur koştur gidiyor. Yokluktan mı acaba? <laughs> Belki de yokluktandır. Erkekler koştur koştur önceden önceden gidiyor. Hep kadınlar bir geç kalıyor. İnatla daha da geç kalıyorlar bak, farkında mısın? Asansörde kaldı. Bu da gitgide sinirleniyor. Daha da sinirleniyor. Aa, Hulk oldu sinirden. Kadın hala güzel güzel bakıyor ya. Hulk olduğunu biliyor musun bunun? Hulk da Hulk. <laughs> Yani Hulk. Hulk mu Hulk mu? Nasıl telaffuz ediyorsunuz bilmiyorum ki ya. Asansörde ya öyle şeyler yaparsanız işte. <laughs> Vallahi bayılacağım. Dayanamayacağım daha fazla ya. Yaşlı bir amcamız var. Yatak döşek yatmış. Ölecek çok belli. Azrail geldi. Niye Azrail hep böyle betimleniyor ya? Allah'ın meleği niye böyle bir kötü bir <laughs> şekilde lanse ediliyor bilmiyorum. Sonuçta görevli bir melek yani. Bu şekilde de gözükmüyordur bence ya. Bu şekilde gözükmesin, ben öleceğim zaman böyle gelmesin ya. Bu insanların bir tasviri bu şekilde değildir yani. Bu şekilde geliyorsa zaten sıçtık. Ben daha çok direkt ölürüm. <laughs> Zaten büyük ihtimalle böyle geliyorsa insanlar direkt ölsün diye geliyordur yani. Karşında ben öyle bir şey gördüğüm anda ben yokum zaten. Geçmiş olsun. Hiç yorulmasına gerek yok yani Azrail'in. Bir şey yapmasına <laughs> gerek yok. Ben direkt orada ölürüm. Gel diyor, gideceğiz diyor, hadi diyor. Aha. Bak adam da savuşturmaya <laughs> çalışıyor. <laughs> Aha çatal atacak. Azrail öldürdü lan. <laughs> Adam, adam yaşayacak. Ama hastanede öldürülür mü? Adam hastanede öldürülür mü? Aha.
Peki Azrail öldüyse adam tutuklanıyor, idama mahkum ediliyor. İdam edilirken adamın canını alacak. Bütün dünya sınırsız yaşamı bulduk şu an. Frame Order şu an sınırsız yaşamı buldu. Arıza veren bir uçaktayız abi. Aa, motor yanıyor aha. Ne kadar kötü bir şey ya. Düşünsene uçaktasın ve motor yanıyor aha. Ne oldu lan? <laughs> Ne oldu abi? Ben çözemedim. Evdeki <laughs> evdeki koltukla kocası herhalde bu. Uçaktaki koltuğu değiştirmiş. Hay akıllım. Alev alev yanan bir ev. Olay çok kasvetli olduğu için ben de kasvetliyim. İnsanlar birbirlerine yardım ediyorlardı yangını söndürmek için. Ne oluyor lan? Allah sizi <laughs> Allah sizi kahretmesin ya. Ev yandı küldü, orada bir su dökseniz her şey bitecek gidecek ya. Neyse gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarzda animasyonların beni güldüren tarafı olayın hep saçma sapan şekilde bitiyor olması. Yani hiç beklemediğin saçma bir durumla bitiyor. Ve ben buna ne oldu lan deyip gülüyorum yani. <laughs> Ne kadar saçma lan bu deyip gülüyorum. Siz de öyle olduğunu biliyorum. Ben kaçıyorum. Benden sonra gelen videoda da izlemeyi unutmayın. Dediğim gibi like tuşuna basmayı unutmayın. Lütfen like tuşuna basmadan videodan çıkmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum.